Merhaba sevgili yaylar. Kendi değerinizi ve gücünüzü fark edebileceğiniz ve çevrenizi etkileyebileceğiniz bir gündesiniz. Sevdiğiniz kişiler ve ailenizle sıcak ilişkiler içerisinde olmak size güven verecektir. Enerji ve motivasyonunuzu ailenize yöneltebilirsiniz. Bugün on dört Şubat iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay güne rahat ve iyimser enerjiler veriyor. Kültürel ve sosyal kavramlar, gezi, seyahat ve yurt dışı bağlantılı işlerimizle ilgilenebiliriz. Eğlenceli sosyal etkinlikler ve grup faaliyetlerine katılmamız mümkün. Farklı ve heyecanlı konular ilgimizi çekebilir, cesur girişimlerde bulunabiliriz. Akşam on yedi on altıda Ay, Balık burcundaki Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde dürtülerimizi ve tepkilerimizi kontrol etmekte zorlanabiliriz. Kaza ve sakarlıklara daha açık olabileceğimiz için riskli hareketlerden uzak durup sakin ve dengeli davranmaya çalışmalıyız. Ay sıfır yirmi beşte Oğlak burcuna geçecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz